Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gizemli Dağ serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sarp ne yapıyorsun oğlum burada? Ha? Ne iş? Yerleri de ayırdık Sarp. Lan lan. <laughs> Adama bak ya, hemen tribe girdi. Evet arkadaşlar, bir şey daha öğrettiniz abi. Hadi bakalım.
Kesinlikle. Aslında hep öğretiyorlar da bazen biz öğrenmek istemiyoruz gerçekten.
Değil mi ya?
Yani öğretiyorlar ama iki gün sonra aynı noob devam.
<laughs>
Şotil ya, hayır ya. Harbi pohu çıktı gerçekten, bak Twitter'da bile herkes Arkotilla, Narkotilla, Egotilla, Bırnotilla, Gotilla ne biçim
Taş Otilla. <laughs>
Dağtilla yazan bile var ya. Dağtilla ne ya?
Şimdi arkadaşlar herkes Taş Otilla yazıyor abi. <laughs> 35. seviyedeyiz. Sarp nasıl ineceğiz oğlum biz aşağı?
<laughs> Ulan garanti var ya, şu an bak bir yorum gelmiştir. Ugar nooblar dağın tepesinden madene iniyor.
<laughs> Abi yalnız. Abi video dışı kas.
<laughs>
<laughs> Oğlum harbiden lan, bir bakayım bir. 200. seviyedeyiz oğlum. Ben ikileme düştüm ha. Yani biz bunu kazarsak video içinde harbiden video boyunca aşağı doğru kazmış olacağız. <laughs>
Abi 193'teyiz.
<laughs>
188.
Oo, Emerald.
Taş kazmayla alınıyor mu?
Alınıyor abi. Alınmıyordur lan belki, dur bakayım. Allah cezanı vermesin. Taş kazmayla alınmıyor Sarp. <laughs> Öteki var. <laughs> Tamam dur. Oğlum yine bu nooblar, yine bu nooblar.
Ya abi Emerald ne işimize yarayacak?
Tamam.
O kadar mera.
Uuu kadar ya.
Crafting Gotilla.
Oha.
Oha ya.
Sese bak. <laughs> Kral. <laughs> Ne dedin sen, bir daha söylesene be.
Çıktı ki bunu bile diyorum yani artık.
<laughs> Ne dedin sen, bir daha söyle.
Crafting Gotilla.
Crafting Gotilla.
Dur abi ya. Ocak Tilla.
Ocak Tilla, bir dakika. Sen abi oraya hemen at. Ben izlediği zaman ne düşünüyordur acaba? Ben şimdi böyle yapıyorum.
Abi.
Şöyle bir atlayalım. Yapıyorum ya. Manyak mı lan bu herif diyorlardır bana. <laughs> Şimdi o aklıma geldi ha.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya abi şu sesin bana gelmesi. Her bölümde bir kez kesin diyoruz ha.
<laughs>
Her bölüm cidden bir kez söylüyorum abi, sesini kısarak. Sesim bana geliyorsa.
Abi o o o. Oha dur öleceğim. Öleceğim oğlum dur. Sakın. Adama bak ya gez. Ne yapıyorsun oğlum? Sarp. Manyadın mı oğlum sen? Ya Allah cezanı vermesin. <laughs> Adam yine troll, hep troll, her zaman troll arkadaşlar ya. Şu an çıkmayacağız abi.
Ama ben seni yukarı çıkarmanın kolay yolunu biliyorum.
Ne gibi abi? Aa, dur dur dur, öldürme sakın. Lan oğlum ödüm koptu ya, şeyi attım bir de. <laughs> Dur bak.
Birisi demiş kopya çekiyorsunuz. Çekeceğiz tabii ya.
<laughs>
Kopyasız olur mu gözünü sevdiğim ya. 76 person.
Abi öleceğim.
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin ya. İlk elden nasıl eğlenirim ya?
Selim de. Neyse.
Aynen.
Al işte en nefret ettiğim. This is Kevin.
Sarp, Sarp bu senin çocukluğuna benziyor lan aynı.
Ya. <laughs> Abi çocukluğumu nereden biliyorsun? <laughs> Ölüyordum ya.
<laughs>
Bir de gülüyor ya.
Bu öldü.
Lanet olsun bu siyah siyah sarı. Daha çok video, daha çok.
Günde 10 video.
<laughs> Bir gün günde 10 video atacağım.
Ben de atacağım.
Abi bak bir gün 10 video atacağım sonra.
Bir hafta. <laughs>
Aynen. Siz kendiniz sanki gün gün atmış gibi izleyin.
Aynen.
<laughs> Yok bizimkiler bir günde 10 videoyu izler sonra. Abi gene video.
<laughs> Abi video niye atmadın?
<laughs> Ulan ya 10 tane atmışım daha ne ya.
Fazla konuşma.
Aynen aynen.
<laughs> Temamız hayalet.
Hayal ettim abi, ne oldu?
<laughs>
Evet.
Espriye gel.
Kim bakalım.
İzle abi. Yani arkadaşlar da gördüler değil mi yani?
Değil mi? Avsın verdi.
E tabii canım.
Hangi renkti abi Avsın?
Kırmızı değil miydi abi house? <laughs> Ha ben öyle biliyorum yani.
Tabii tabii. Eminim. Sen bilirsin.
Yani kırmızı renk. Eh diyorum ya. Fena.
Ben Bleeding dedim. Bu nasıl oyuncak?
Ya araba falan. Arabayı 11 bin. <laughs>
Bu sefer
Var ya salladım Jack diye birine benzettiler arkadaşlar. <laughs> Oğlum.
Jack in the Box. Allah Allah.
Illuminati ifşa. Harbiden ya.
Ya saçma. Bak bu ciddi alan falan olur şimdi.
Arkadaşlar Cem'in Twitter'ına <laughs> Illuminati Cem yazın. Harbiden ya ulan. Vay be.
Yok abi, işim olmaz. Illuminati de buradan gelsin benim. Neyse.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Video... Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Sarp. <laughs>
Sesim bir gitti lan.
Oğlum giriş yapamıyorum ya senin yüzünden. Sarp aklıma ne geldi? Niye güldüm biliyor musun?
Neye güldün abi?
Biri yazmış ki Eurotilla. <laughs>
Oha ya. Ya oha ya.
Evet arkadaşlar.
Balaya bak.
Hop. Ne iş? Bratislava.
Platislatilla. Ulan be.
<laughs> Hayır ben alttakine güldüm.
Alttaki neydi? Bakmadım abi.
Bistrika. <laughs> Lan oğlum taklaya geldim gülerken.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bak gerçekten. Beni çok güldürüyorsunuz. Bu çok güzel bir şey ama Allah aşkına birazcık daha az yaratıcı olun. Her şeye de denmez. Atilla, Godzilla, yuh be.
<laughs> Hatta Dağtilla bile var. Sarba. Abi o Bistrika nedir ya?
Abi Bisti ve Kitilla.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya, gülme krizine girdim.
Sağdaki
Brno! Brno! Evet oğlum. Abi bugün tabelalardan gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız gözümden yaş geldi ya. Taklaya geldim gülerken.
işte Renault Tilla, Volvo Tilla.
<laughs>
Volvo Tilla ne ya?
Arkadaşlar yine takla bir bölüme hoş geldiniz. Euro Truck Simulator 2'de Sarp. <laughs> Sarp.
Yok.
Taklaya geleceksin. Lag. <laughs> Cemler onlara leg diyordu. <laughs>
Like var.
Leg yani İngilizce'de ayak demek değil mi abi? Şey bacak.
Aynen.
Bacak. <laughs> Abi çok şey böyle, abi çok deli leg var ya.
Lan Cem. Ya Cem'in o değil zaten süper ya.
Hayır. Ben size o espriyi bitirin demedim mi?
Size olsa hiçbir demem mi?
<laughs> Niye bırakayım ya? E ne oldu? Ne oldu şimdi? Abi sen...
Abi takıldı.
<laughs> Bye bye.
Takılmamış.
Güle güle.
Takılmış.
<laughs> Taklaya geldi.
Böyle takla olmaz. Yere yatmadığım sürece takla denmez ola.
Arkadaşlar sıkıştı. Bye bye. Sarp. Sarp patladın. Niş.
Do çok do do çok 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 do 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 çok do çok do çok do çok do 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 do.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok dedik. Ve davullarımızı çalıyoruz arkadaşlar. Deli like alan serimiz deli bir şekilde devam ediyor. Sarp iyi alıştın ha o davula.
Abi bak bak.
<laughs> Adam ritim bile tutturuyor ya.
Tutturuyorum ya.
Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sarp bu bölümde <laughs> daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok.
Çok elleş. Hop. Çok komik gözüküyor ya.
<laughs> Aynen süper oldu. Arkadaşlar.
1, 2, 3, go.
<laughs> Oğlum ya Allah cezanı versin, çok komik görünüyorsun ya Sarp.
Uuu, dur lan dur dur dur.
Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Ya adama bak ya. <laughs> Oğlum tavanı çökerteceksin, dur bir ya.
Ya kapıyı kapa abi, gözünü seveyim.
Aa, aynen ya. Kapatayım dur. Sen ha, tamam sen uç abi, sen niye kapıdan <laughs> çıkıyorsun ki?
Kapattım kapattım.
Abi bir insan noob olmasın ya.
Abi noob falan değilim ya.
<laughs>
Taklaya mı geldin?
Topluya geldim.
<laughs> Abi.
Sarp.
Sayın köy sakinleri.
Sarp bir duyuru yapmamız lazım.
Evinin üstünde Narkotilla cenazesi düzenlenecektir.
Aynen. Narkotilla'yı kaybettik arkadaşlar. Çal Sarp, Narkotilla için çal. Çal. Daha çok Narkotilla, daha çok Narkotilla, daha çok, daha çok, daha çok. Sen ne bakıyorsun lan terbiyesiz?
Abi
Ne bakıyorsun? Oh lan geliyor. Bir sen, bir ben, bir de ayı. <laughs>
<laughs> Abi yalnız ayıyla takım olmak ne ya? Biz ayı bence ayı evcilleştirelim. Daha çok ayı.
Aynen. Daha çok ayı, daha çok, daha çok. Şimdi yalnız Sarp, crossbow'un süper. <laughs> Arkasına bakıyor bir de. Ulan Sarp, taklaya geldi. Şşt, şşt, lan, lan dur.
Taklaya gelecek.
Sarp'tır tamam. Oğlum sıkma.
Geçme şansım yok.
Hadi birinci ol. Toklu King. <laughs> İşte bu be. Aldın mı boruyu Sarp?
Ya abi bizimkiler avsın vermiş sana.
Abi nereden bilecekler ki?
<laughs>
Nereden bilecekler benim yaptığımı?
Hemen nasıl savunuyor?
<laughs> Evet tamam. Kendimizi tebrik edebiliriz artık. Nereye gidiyor? <laughs> Allah cezanı vermesin senin ya. Ben de kıpırdamıyor diyorum ya. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.